Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve Brawl Talk cumartesi geliyor. Brawl Talk'la birlikte iki yeni sezon ve iki yeni karakter gelecek biliyorsunuz ve bu iki yeni karakterden bir tanesi yakın orta menzilli, bir tanesi de nişancı karakter olacak büyük ihtimalle. Yeni karakterlerin dışında 10'dan fazla yeni kostüm de var. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz kostümler bunlardan bazıları ve bunlara da bakacağız. Bunun dışında yeni Güç Ligi 2.0, yeni hiper şarjlar, yeni savaş kartı ve fazlasına da bu videoda birlikte bakacağız. Brawl Talk döneminde bolca video ve canlı yayın istiyorsanız aşağıdan bu videoya bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda kanala abone olursanız ve çan tuşuna basarak bildirim zilini de açarsanız hem canlı yayınlardan hem de videolardan haberdar olursunuz. Ve marketten ya da Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Öncelikle isterseniz kostümlerle başlayalım, daha sonra karakterlere ve diğer yeni gelecek şeylere bakalım arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz kostümleri belki ilk kez görüyor olabilirsiniz ama aslında bu kostümler bazı oyunculara bir anket şeklinde gönderildi. Hatta bu kostüm setinin ismi de Sands of Time, yani zamanın kumları. Böyle bir çöl teması ve biraz Fener Sandy kostümüne benziyor aslında. Güzel kostümler arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama şu Edgar galiba bu arada, değil mi? Aynen, sol taraftaki galiba Edgar. Yani karakterlerin hangi karakterler olduğunu anlamak da biraz zor ama gerçekten güzel kostümler ve bu kostümlerden tabii oradaki anketin sonucuna göre sadece bir tanesi mi gelir yoksa tamamı mı gelir ya da kaç elmas olur bunu bilmiyoruz. Ama bu Brawl Talk'un içerisinde bununla ilgili bir şeyler belki görebiliriz ya da belki sonraki sezonlar için tabii ki de bekletebilirler. Ama böyle bir anket yapıldı arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle bu kostümler bu Brawl Talk'ta olmasa bile ilerleyen zamanlarda mutlaka gelecektir. Bu kostümler içerisinden en çok hangisini beğendiğinizde yine yorum kısmına yazabilirseniz çok iyi olur. Bu arada tabii bunların animasyonları vesairesi nasıl olacak onları bilmeden çok da yorum yapmak mümkün değil ama arkadaşlar yine de kostümler güzel. Burada zaten Edgar var. Edgar yani iyi bir karakter, sevdiğimiz bir karakter. O yüzden onun kostümü de muhtemelen güzel olur. Ama dış görünüşe bakarsak dış görünüş olarak bence hepsi güzel. Yine aynı şekilde bir de Good Randoms isminde böyle bir kostüm seti daha var arkadaşlar. Bu kostüm seti de Bad Randoms'ı biliyorsunuz zaten. Bad Randoms kostüm seti gibi böyle bir şey. Bunu da yine maille anket olarak bazı oyunculara göndermişti Supercell Brawl Stars ekibi. Ve bu kostümlerin de yine bir kısmı ya da belki tamamı oyuna eklenecek arkadaşlar. Yine bu Brawl Talk'un içerisinde belki hepsi de eklenebilir. Ve bunların içerisinden de en çok hangisini beğendiğinizi yine yorum kısmına yazabilirsiniz. Gerçekten hepsi çok çok güzel. Şurada Poco da güzel. Janet'ın kostümü de güzel. Bilmiyorum ama zaten bu kostümler bilmiyorum. Ya Stu'nun kostümü biraz değişik olmuş tarz olarak bakınca. Bu arada şuradaki kostüm arkadaşlar pop yıldızı Janet kostümü değil mi? Şöyle oyunun içerisinden bakıyorum. Evet arkadaşlar, kemeri vesairesi yani çok ufak tefek farklar var içerisinde ama Bu kostüm herhalde o kostüm ama bu kostümle ilgili öyle bir şey var mı? Bir bakalım şuradan falan mesela. Herhangi bir kostüm grubuna dahil mi? Yok, bu kostüm öyle herhangi bir kostüm grubuna falan dahil değil yani süper ender kostüm olarak ama yani böyle bir anket yapılmıştı arkadaşlar dediğim gibi. Bakalım bu kostümler de bu Brawl Talk'ta duyurulacak ve oyuna gelecek mi? Kostümler bu kadarla da sınırlı değil arkadaşlar. Daha öncesinde Fang'le ilgili de hatırlarsanız bir anket yapılmıştı ve birkaç tane farklı seçenek sunulmuştu. Bunlardan hangisini isterseniz hangisini oyuna ekleyelim şeklinde ve şu sol taraftaki Among Us oyunundaki karakterlere benzeyen dizlikleri olan seçilmemişti. Şu seçilmişti arkadaşlar ve bu kostümün de oyuna eklenmesi bekleniyor. Bu da beyzbol oyunu ile ilgili bir kostümdü. Sanıyorum beyzbol topuydu o hatırladığım kadarıyla arkadaşlar ve bu kostüm de yine oyuna eklenecek. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Hatırlarsanız bir Supercell Make kampanyası yapılmıştı ve 2023 Aralık ayında bize ücretsiz verilecek bir Colt kostümü tasarlayın denmişti. Orada en üst sıralamada hep mecha kostümler olmuştu ama mecha kostümler efsanevi kostümler olacağı için onu ücretsiz veremeyeceklerini söylediler. Bize Karamelek Colt ismindeki kostümü ücretsiz olarak verdiler ve diğer mecha kostümleri ayrı bir yarışmaya aldılar. Ve onun da kazananını yine oyuna ekleyeceklerini söylemişlerdi hatırlarsanız ve şu kostüm kazanmıştı arkadaşlar. Şu ortada görmüş olduğunuz kostüm ve bu kostüm de yine oyuna eklenecek. Artık bu Brawl Talk'ta muhtemelen duyururlar diye tahmin ettiğim kostümlerden birisi de bu. Ve kostümlerden son olarak şöyle bir anket de yapılmıştı yine hatırlamışsınızdır muhtemelen 4 tane B kostümü. Bunlar da gerçekten tasarımsal olarak çok çok güzel arkadaşlar. Ve burada da şu en sağdaki birinci olmuştu yanlış hatırlamıyorsam ve bu kostüm de yine oyuna eklenecek ama ne zaman eklenecek tabii ki bilmiyoruz. Bu Brawl Talk'ta eklenebilir. Belki de sonraki Brawl Talk'larda da duyurabilirler. Çünkü bu Brawl Talk biliyorsunuz yine muhtemelen 2 aylık bir dönemi kapsayacağı için 2 aylık bir süre içerisinde herhalde eklenir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu Brawl Talk'ta olmasa bile sonraki Brawl Talk'lardan birinde eklenecek arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz bu kostüm. Ve hem kırmızı hem de mavi Kral Frank kostümlerinin oyuna ekleneceği söylenmişti. Bunun bir Supercell Store'a özel kostüm olacağı söylenmişti ama bu da henüz eklenmedi. Normalde aslında bu güncelleme dönemi içerisinde beklediğimiz bir kostümdü ama gelmedi. Muhtemelen bunu da herhalde sonraki dönem içerisinde artık eklerler diye tahmin ediyorum. Bu kostümü normal oyunun içerisinden falan satın alamayacağız. Çok büyük bir ihtimalle yani sadece Supercell Store'dan satın alabileceğiz ve oraya özel olacağı için daha sonra da sadece oradan alınabilecek. Şimdi gelelim iki tane yeni karaktere arkadaşlar. İki tane yeni sezon geliyor biliyorsunuz. Çünkü Brawl Talk'ta iki sezon tanıtıyorlar. 2 ayda bir yapıyorlar ve aylık olarak artık her yeni ayın ilk perşembe günü yeni sezon başlıyor. Yani bir ayda bir sezon oluyor ve iki tane sezon tanıtacaklar. Bu sezonlardan bir tanesi Swamp of Love, yani aşk bataklığı, sevgi bataklığı gibi bir ismi olan bir sezon olabilir. Bir tanesi de mitoloji sezonu olabilir demiştik. Hatta Olympus efsaneleri kostümleri falan var ya, yine onunla ilgili bir sezon olabilir demiştik. Bunun da aslında bazı kanıtları vardı arkadaşlar. Şimdi isterseniz o bölüme bakalım. Bakın şurada böyle bir tane okumuz var.
Ve bu okumuz muhtemelen yeni karakterlerden birine ait demiştik ve bu karakter çok büyük ihtimalle bir nişancı karakter. Çünkü böyle bir atış yok, bakın bu şekilde, yani böyle kalpli ok atan bir karakter yok ama yeni karakterlerden birisi diye düşünüyorum. Çok büyük bir ihtimalle tabii ki bir teori ama bu şekilde bunu koymuşlar. Kendi resmi videolarının içinde var bu. Ve bu da nişancı bir karakter olacağını gösteriyor arkadaşlar. Uzun zamandır bir nişancı karakter en son ne gelmişti tam da hatırlayamadım ama yani nişancı karakterler güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Böyle bir nişancı karakter gelecek arkadaşlar büyük ihtimalle. Yani sezonlardan bir tanesi Sevgi Bataklığı sezonu ve karakteri de nişancı ve bu şekilde ok atan bir karakter olacak gibi görünüyor. Peki diğer sezon ne olacak? Diğer sezonda çok büyük bir ihtimalle mitolojiyle ilgili bir sezon olacak arkadaşlar. Çünkü böyle bir tane çekiç paylaşılmıştı hatırlarsanız ve bu çekiç Thor'un çekicine benziyor. Mitolojiyle ilgili bir çekiç olduğu aslında çok belli. O yüzden diğer yeni sezonda mitoloji sezonu olacak ve karakteri de bu şekilde çekiç tutan bir karakter olabilir dedik. Şimdi bu bir rozet arkadaşlar bu arada. Bu şu anda Brawl Stars görsellerinin içerisinde bizimle paylaşılan bir görsel ve bir rozet deniyor. Yani bu oyuna bir rozet olarak eklenecek bu gördüğünüz görsel ama bu bir şeyin rozeti. Neyin rozeti olabilir? Ya bir karakterin rozeti olabilir, ya bir kostümün rozeti olabilir ya da bazı özel rozetler oluyor. Mesela işte böyle bir sezon gelir, sadece o sezona özel olarak böyle bir rozet getirirler. Ya da ne bileyim işte bir etkinliğin rozeti olabilir ama bir rozet yani bu. Ama şu anda oyunda böyle bir karakter ya da kostüm olmadığına göre bu ya bir karakterin ya bir kostümün ya da yeni sezonu falan temsil eden bir rozet olacak büyük ihtimalle. Bu çekici Time to Explain isimli podcast'in içerisinde de gördüğünüz gibi Dani arkadan aldı ve havaya kaldırdı arkadaşlar ve havaya kaldırırken diğer arkadaşlar onu gerçekten kaldırabilecek misin şeklinde bazı şeyler söyledi. Yani gerçekten buna hazır mısın gibi bazı şeyler söyledi. Bu kısımdan önceki videoda bahsetmiştim. Bunun Thor'un çekiciyle ilgili olduğunu siz de yazmışsınız zaten arkadaşlar. Yani bu çok büyük bir ihtimalle Thor ya da en azından mitolojiyle ilgili bir şey olacak. Yine herhangi bir ortaklık olabilir mi? Mesela Marvel'la işte ne bileyim böyle Thor'la ilgili bir karakter falan. Mesela Thor karakteri direkt herhalde gelmez ama ne bileyim işte kostüm, karakter, öyle bir ortaklık yapılabilir mi acaba? Çünkü bunun içerisinde yine bir soruda böyle bir şey de sordular. Ve Dani Frank'e sakın söyleme, yani sakın şu anda ipucu verme dedi. Büyük ihtimalle bir ortaklık geliyor. İnşallah böyle güzel bir ortaklık gelir, işte böyle Thor'dur vesairedir ya da ne bileyim çok sevdiğimiz böyle film karakterleri falan oyunda olsa bence çok güzel olur. Ama Thor'la ilgili bir şey direkt olarak olmasa bile, yani bir ortaklık olmasa bile aynı Olympus kostümleri gibi bir işte kostüm ya da karakter olabilir, bakalım göreceğiz. Ama burada ortaklık yapılacak mı sorusuna sakın bir şey söyleme falan demesi Dani'nin bence çok şüpheli. Bence bir ortaklık geliyor. Yani bu Brawl Talk'ta belki duymasak bile en geç sonraki Brawl Talk'lardan birisinde böyle bomba bir ortaklık duyabiliriz. Bu çekiç eğer bir kostümün çekiciyse o zaman bildiğimiz bir karakter. Ama eğer bu çekiç yeni bir karakterin çekici olacaksa da arkadaşlar yakın dövüşçü bir karakter olmalı. O yüzden de mitoloji sezonunda gelecek karakterin ben yakın dövüşçü bir karakter olacağını tahmin ediyorum. Bakalım bekleyeceğiz, göreceğiz. Yine maça başlarken hani bir savaş kartımız görünüyor ya arkadaşlar. O savaş kartının tamamen yenileneceği söylendi ve nasıl yenilenecek bilmiyorum ama arkadaşlar şöhretle ilgili bir yenilik yapılacağı söylendi Time to Explain'in içerisinde.
Bu da demek oluyor ki artık orada çok daha fazla o şöhretteki hani işte neyse artık rütbemiz, o rütbemizde insanların görmesini sağlayacak biraz daha havalı bir işte savaş kartı, bir çerçeve gibi bir şey olacak. Bu Brawl Talk'a yetişir mi, sonraki Brawl Talk'lara mı kalır bilmiyorum ama bu da yine kesin gelecek diye söyledikleri bir şey. Yine 6 tane hiper şarj var. Bu 6 hiper şarjdan 2 tanesi aslında zaten bu videonun içerisinde bizimle paylaşılmıştı. Bunlardan bir tanesi Belle karakteri, bir tanesi Buzz karakteri. Diğer 4 tanesi ne olur bilmiyoruz tabii ki. Bu arada 6 hiper şarj diyoruz çünkü her Brawl Talk'ta 6 tane hiper şarj duyuruyorlar. Yine herhalde öyle olur. Bir de arkadaşlar yine bu Brawl Talk'un içerisinde çok büyük ihtimalle duyurulacak önemli bir şey de ekranda görmüş olduğunuz gibi Dani'nin üzerinde mesela işte bazı yıldız güçleri var. Yani bu videonun içerisinde bazı yıldız güçleri vardı ve bu yıldız güçleri şu anda oyunun içerisinde olmayan yıldız gücü resimleriydi arkadaşlar. O yüzden işte mesela Piper'ın, bakın tam şurada Piper'ın çalıdan çıktığını görmüştük ve etrafında böyle küçük bir alan vardı. Bu Piper'ın yıldız gücüne bir rework, yani yeniden yapılması şeklinde bir yenilik olabilir. Üçüncü yıldız güçleri olabilir. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar Piper'ın etrafında bir alan var ve normalde Piper'ın böyle bir yıldız gücü falan yok. Yani şu anda böyle bir alanı olan yıldız gücü yok. Piper'ın yıldız gücü yeniden yapıldıysa ve bu şekilde bir yıldız gücü olduysa sizce ne özellik veriyor olabilir? Belki yakınındaki işte takım arkadaşlarına ekstra hasar veriyor olabilir. Ya da belki işte ne bileyim o alanın içerisinde Piper da dahil olmak üzere rakipten alınan hasarı azaltıyor olabilir. Yani o bir alan etkisi gibi arkadaşlar ama bakalım ne olacak? Üçüncü yıldız güçleri gelir mi? Yoksa yıldız güçlerinin yeniden yapılması gibi bir şey mi yapılacak? Onu bilmiyorum ama üçüncü yıldız güçleri belki şu an biraz erken olabilir arkadaşlar. Bakalım onu da Brawl Talk'ta göreceğiz. Ve son olarak da Güç Ligi tamamen değişecek arkadaşlar. Yine Time to Explain isimli podcast'in içerisinde söylediler. Ve Güç Ligi 2.0 ismiyle bir şey geleceğini zaten önceden de biliyorduk. Burada ekranda görmüş olduğunuz Reddit üzerinde bir arkadaşımızın örnek olarak kendince tasarladığı bir şey. Tabi bu şekilde olmayacaktır ama içerisine mutlaka star hediyeleri falan ödül olarak bence de eklerler. Ama bütün hepsi star hediyesi olmayabilir. Bakalım artık nasıl bir şey olacak göreceğiz. Ama bu Brawl Talk'ta bunu da muhtemelen açıklarlar artık. Ve Güç Ligi 2.0 ile ilgili bildiğimiz bilgilerde şöyle olacak. Sezon artık bir aylık sürecek. Yani normal Brawl Pass sezonu gibi olacak. Kısa olması daha iyi. Daha taze oluyor. Oynuyorsun, bitiyor. Her ay daha eğlenceli ve heyecanlandırıcı ödüller olacağı söylendi arkadaşlar. Bakalım nasıl ödüller olacak, gerçekten çok merak ediyorum. İlk rütbelerde ilerlemesi daha kolay olacak. Elmas ve üzeri, yani sonlara doğru ilerlemek de daha zor olacak. Ve Güç Ligi maçlarında arkadaşlar dış etkenler olacak ama bu dış etkenleri şeydeki gibi, hani Mega Kumbara'daki gibi düşünmeyin. Yine biraz Mega Kumbara'ya benzeyecek aslında. Mega Kumbara maçlarına benzeyecek ama hani böyle bütün her şeyin yok olduğu falan dış etkenler var ya, öyle dış etkenler olmayacak. Çünkü normalde e-sporda da Güç Ligi oynanıyor biliyorsunuz. Yani biraz daha böyle Çok etkisi büyük olmayan dış etkenler olacak, öyle söyleyeyim. Ama sonuçta dış etkenlerin de olması oyuna biraz daha derinlik katacak. Benim en çok merak ettiğim tabii ki de ödül kısmı, bakalım bu Brawl Talk'ta inşallah ödülleri falan her şeyini anlatırlar. Brawl Talk'la ilgili bildiğim bütün her şeyi sizin için toparlamaya çalıştım. Umuyorum faydalı olmuştur ve sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. 600 bin aboneye hızla ilerliyoruz. Hatta 600 bin abone olmadan önce canlı yayın açacağım ve birlikte 600 bin abone olacağız. Ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretine basarak da bildirimleri açarsanız hem canlı yayın hem de videolardan haberdar olursunuz. Ve son olarak marketten Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak bana destek olmaya lütfen devam edin. Şu an ekranda dün yüklediğim 106 tık hakkı veren kutuyla ilgili videomu görebilirsiniz. Aynı zamanda 7 Brawl Pass Plus çekilişimiz devam ediyor. O videoyu da yine ekranda kartlarda görebilirsiniz. O videoları da izlemediyseniz izleyin ve çekilişe katılın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.